Sayın seyirciler, şimdi telefon hattımızda konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunacak CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Nihat Matkap var. Sayın Matkap, iyi günler.
İyi günler.
Efendim, az önceki haberimizde de ifade ettik. Bazı CHP milletvekillerinin ve yöneticilerinin izlendiği, dinlendiği ve fişlendiği yönünde iddialar var.
Evet.
Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu da bu konuda tepkisini dile getirdi. Sizin değerlendirmeniz nedir efendim genel olarak?
Evet, gerçekten çok üzgünüm. Yani aslında gazetecilik adına da üzgünüm. Ben de bir şok yaşadım. Çünkü iddiaların tamamı gerçek dışı. Uzaktan yakından ilgisi olmayan iddialar. Hani en azından bu tür haberler gelince gazetecilerin önüne bir iki araştırma yapmalı. Hatta double check yapmalı. Ne yazık ki bunların hiçbiri olmamış. Bu arada şahsımla ilgili bir başka gazetede yine çok çirkef bir iddia vardı.
Evet.
Suriye ile ilgili. Enteresan bir şey, bir ortaklık varmış. Meşru olmayan işlere giren, rakı ticareti yapan, ihracatı yapan, yapıyor gibi görünüp yapmayan. Şimdi bu şirkete benim ortak olduğum söylenmiş, yazılmış.
Var mı efendim öyle bir ortaklığınız?
Efendim ne ortaklığı tanırım, ne bir ortaklığım var. Şimdi bir gazetecinin önüne böyle bir haber gelirse en azından vergi kaydına bakar. En azından gider ticaret sicili kaydına bakar. Bu resmen bir komplo. Bu çünkü hedef edilmiş partiye dönük bir komplo, şahsıma dönük bir komplo. En azından ben toplumun yakın tanıdığı biriyim. 25 yıldır toplumun önündeyim. Ben üniversiteyi birincilikle bitirmiş bir kişiyim. Bakanlık bütçem oy birliğiyle kabul edilmiş. SHP'de, CHP'de çok önemli görevlerde bulunmuşum. Herkesin bildiği bir ismim. Suriye'de hiç gitmemişim. Bakın enteresan olanı söylüyorum size.
Evet.
Suriye'de kimseyle telefon görüşmesi yapmamışım. Şimdi niye bu haberler çıkıyor? Acaba Cumhuriyet Halk Partisi'ne meşru yollarla geriletemiyorlar da Cumhuriyet Halk Partisi'ni meşru olmayan yollarla mı geriletme arayışı bütün bunlar? Kaldı ki siyaset adamlarının dinlenmesi bile çok vahim bir olay, bir skandal.
Hele yalanla da bunlar donatılırsa, beslenmeye çalışırsa bu daha da vahim bir hale gelir. Bu gazetecilik dışında başka bir çaba.
Evet, Sayın Matkap.
Yani ben şahsıma, partime dönük bir komplo olarak görüyorum. Tabii Cumhuriyet Savcıları muhakkak sorgulayacaktır, bunu çıkaracaktır. Hatay Valiliğiyle, Hatay Emniyet Müdürlüğü'yle irtibata geçtim zaten. Ben de olayı öğrenmeye çalışıyorum.
Evet.
Düşünün ki Nihat Matkap ismi yerine sabah uyandınız gazetede siz isminizi gördünüz.
Evet.
Nasıl hayretle karşılarsanız, nasıl bir şoka girerseniz benim için de şok ettiği bir haber oldu. Hürriyet Gazetesi'nde yer alan şahsıma dönük iddialar külliyen yalan. Orada benim Suriye'ye gittiğim yazılmış, benim kimi irtibatlarım olduğu yazılmış. Külliyen yalan. Hani bir tarafı doğru olsa tamam diyeceğim, iddiadır, doğrudur, yanlıştır ama bütünüyle yalan. Eğer bu istihbarat örgütünün topladığı bir istihbaratsa o örgüt için de yazıklar olsun demek lazım.
Evet. Peki Sayın Matkap,
Yani çok enteresan, hakikaten bir tertip, partimiz adına bir komplo, bir tertip olarak da değerlendiriliyor. Bunları sorgulayacağız. Sükunetle, kendimize güvenimiz tam, rahatız. Çünkü kayıtlar AKP'lerin de her türlü kayıta bakabilirler. Geçmişte genel başkanımıza da dönük, genel müdürlük döneminde birçok iddia attılar. 10 yıldır araştırdılar, bir şey bulamadılar. Benim de şu an dokunulmazlığım yok. İstedikleri gibi araştırabilirler. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni geriletemeyecekler.
peki polis devletinde görülebilen bu uygulamaları Türk demokrasisi açısından da değerlendirdiğinizde nasıl bir yorum getirirsiniz efendim?
Şimdi şöyle, uzun zamandır zaten bir totaliter yönetim anlayışına Türkiye götürülmek isteniyor. Bütün bu yaşananlar, Gezi direnişiyle birlikte patlak veren olaylar bunun sonucu. Bu birikimin sonucu.
Evet.
Bizim Türkiye Cumhuriyeti çağdaş gelişmelerin önünde olmayı hedef edinmiş. Çağdaş medeniyetlerin önünde olmayı hedef edinmiş. Bu arada bizim hedefimiz, pusulamız çağdaş demokrasi iken tabii şu anki AKP yönetiminin tüm amacı bizi Orta Doğu tipi totaliter bir anlayışa taşımak. Ama Türkiye buna izin vermeyecek. Bu konuda Gezi Parkı'ndaki bilinç, birikim ortaya çıktı. Türkiye sahipsiz değil. Demokrasi de sadece 4 yılda bir sandığa gitmekten ibaret değil. Eğer demokrasiye inanıyorsanız her zaman halka gideceksiniz. Kendi gücünüzü kullanacaksınız. AKP inişe geçti. Bunu kurtarmanın arayışında, çünkü diğer arkadaşlarımızla ilgili iddialar da tutarlılığı olan, ciddiye alınacak bir iddialar değil.
Evet. Çok sayıda CHP milletvekili ve yöneticisiyle ilgili iddialar da yansıdı gazetelere.
Demokratik ülkelerde böyle bir uygulama olamaz.
Evet.
Yani bu bir anlamda AKP'nin demokrasi açısından takkiyesinin görünmesi, maskesinin düşmesi olarak da değerlendirilebilir. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri onurlu, kendine güveni olan, demokrasi yürekten bağlı kişiler. Bu çamurlar bize yapışmaz.
Peki Sayın Nihat Matkap, teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi günler diliyoruz. Sağ olun.